Şimdi geldik düzgün çembersel hareketle ilgili kavramlara. Biraz baştan hızlı girdim. Belki biraz ne oluyoruz dedim de merak etme, hepsine geleceğiz. Sen şimdilik bir şeyleri anladın. Ha tamam, merkeze doğru bir kuvvet var ve bu kuvvet aslında ip gerilmesi oluyor. Bazen sürtünme olacak. Hani yeni bir şey değil bu. Hızın büyüklüğü sabit. Hız değişiyor. Tamam. İvme daha geleceğiz onlara. Tamam. Ben yatay düzlemi de anladım. Masamın üzeri. Düşey düzlemi de anladım. Şöyle. Tamam. Benlik bir olay yok. Bir sıkıntı yok. Sen de bunlara ha diyorsan bir sıkıntı yok. Varsa da sıkıntı değil, halledeceğiz. Şimdi basit iki tane kavramımız var. Periyot ve frekans. Zaten bunları biz dalgalar konusunda da biraz bahsetmiştik. Burada da bahsedelim. Ne diyor? Düzgün çembersel hareket yapan bir cismin bir tam tur. Aha da cümle bu. Bir tam tur yaparak başladığı noktaya gelmesi için geçen süreye periyot denir. Periyodun birimi saniyedir arkadaşlar. SI birim sistemine uyuyoruz burada. Yani ben şöyle düşünüyorum. Şöyle bir tane pist olsun, bir yuvarlak bir şey olsun. Mesela sen buradan koşmaya başladın ve normal koşuyorsun. Bir tam turu atıyorum 20 saniyede aldın. Bir tam tur için geçen süre 20 saniye ise senin periyodun 20 saniyedir. Olay bu. Bir tam turu kaç saniyede atıyorsun? Önemli olan o. Atıyorum başka bir arkadaşın 2 dakikada attı. Sakın periyot bana 2 dakika deme. Saniyeye çevireceksin. 120 saniye diyeceksin. Bir tam turu 120 saniyede 2 dakikada attıysa bu arkadaşın periyodu 2'dir. Ay 2'dir diyorum bak. Kendi dediğim şeye kendim düşünüyorum. 120 saniyedir. Periyot bu. Yani düzgün çembersel harekette de düşündüğümüzde buradan bir hareket başladığında böyle gelecek, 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 gelecek. Buraya gelme süresine biz periyot diyeceğiz. Olay bu. Frekans da bunun tam tersi aslında. Düzgün çembersel hareket yapan bir cismin bir saniyede yaptığı tur sayısına biz frekans diyoruz. Dalgalarda da görmüşsünüz. Hertz vardı ya. Ondan dolayı. SI'deki birimi hertz'tir veya saniye üzeri eksi 1'dir. Periyotla frekans arasında şu ilişki var. Ben bu ilişkiyi seviyorum çünkü bana frekans sorduğunda ben önce periyoda çeviriyorum, sonra frekansa çeviriyorum. Şimdi mesela burada ben 20 saniye dedim ya periyoduna. Bana frekans sorsaydı hemen periyodu buldum. Ha 1 bölü 20 derdim. 1 bölü 20 çarpı saniye üzeri eksi 1. Burada 120 saniye bulduk ya. T eşittir 1 bölü pardon T eşittir 120 saniye ise frekansı 1 bölü 120. Niye? Çünkü şuradaki laftan dolayı 1 saniyede yaptığı tur sayısını. Hani size frekansı sorarsa ben açıkçası önce periyoda çeviriyorum, sonra frekansa geçiyorum. Benim için daha kolay oluyor. Gel bir tane soru var şurada. Hemen çözelim. Bak daha kolay şeylere geldik şimdi. Çok büyüdü. Şöyle yapalım. Diyor ki bir teybin CD çaları sabit büyüklükteki hızla 1 dakikada 120 devir yapmaktadır. Ya hani bak sabit büyüklükteki hızla diyor. Sanki düzgün çembersel hareket yapıyor yani. Devir diyor falan filan. Tabii ben şu an orada merkezi kuvvet falan sormuyorum. Şu an frekans periyot kavramı ile ilgili. 1 dakikada 120 devir. Yani önce bunu saniyeye çeviriyorsun. 60 saniyede 120 devir yapıyorsan Bir devri kaç saniyede yaparsın? Bir tam tur için diyorduk ya, burada da devir o. 120'de birine indi. 120'de birine iner 0,5 saniye. Yani sen bir devri 0,5 saniyede yapıyorsan senin periyodun 1 bölü 2'dir. 1 bölü 2 saniyedir. Frekansın nedirdir? Çarp ki 1 olsun 2'dir. Mesela burada da şunu da diyebilirdin. 60 saniyede 120 devir yapıyorsa 1 saniyede kaç devir yapar? 2 devir yapar. Bak bu da frekans oldu. Hani 1 saniyedeki tur sayısına da frekans diyorduk ya. Aynı şey. Ben genelde periyottan gidiyorum. Frekansımız bizim 2 oldu. Periyodumuz ne oldu? 1 bölü 2 oldu. Tamam. Bence de çok güzel oldu. Şimdi çizgisel hız kavramına geliyoruz. Senle normal bildiğimiz hızdan çok da bir farkı yok. Tamam. Gel diğer tarafta şimdi çizgisel hız kavramıyla seninle bir devam edelim.